Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine şahane bir model göstermek istiyorum. Şöyle mevsimlik bir model. İster e, yeleklerde, ister bebek örgülerinde, ister mevsimlik örgülerde kullanabilirsiniz. Örgümün arka tarafı bu şekilde hanımlar. Modelimiz örgümüzün hem ön tarafında hem arka tarafında kurulmakta. Ön tarafında yaptığımızda hem yanlara doğru eksiltme hem de bu ajurlarımızı yapıyoruz. Örgümüzün arka tarafında ise sadece yanlardan eksiltmelerimizi yapıyoruz. E, model yirmi bir ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı ilave olarak e, iki tane ilave ilmeğimiz var. Şimdi ben şurada yirmi üç tane ilmek başladım. Şu kadar bir modelde göstereceğim sizlere. Şöyle şu kadar. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım hanımlar. Şimdi hanımlar örgümün ön tarafındayım. Birinci ilmeğimi ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimden hariç yedi tane ilmek ördüm. Birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle sağ tarafa doğru iki ilmeği birlikte tutmuş oldum. Bir tane ajur doladım. Bir tane ördüm. İkinci ajuru doluyorum. Bir tane ördüm. Üçüncü ajuru doluyorum. Bir tane ördüm. Dördüncü ajuru doladım. Şimdi burada iki ilmeği birlikte tutuyorum. Bu da sol tarafa doğru eksiltme yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şöyle düz ilmek ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi hanımlar size bir şey söyleyeyim aklıma gelmişken. Modelinizi kurarken şimdi ben burada yedi taneyi ördüm. Siz diğer modele geçmek için araya on üç tane düz ilmek öreceksiniz. Ondan sonra tekrar burada iki ilmeği birlikte tutacaksınız sağ tarafa doğru. İkinci modeli kuracaksınız. Bu araya on üç tane düz ilmek gerekiyor. Şimdi şöyle örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ters ilmeklerimi öreceğim.
Şimdi hanımlar bakın. Kenar ilmeğimden hariç bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ilmek ördüm. Ve burada iki tane ilmeğimi şu şekilde bakın. Şöyle iki ilmeği birlikte tutuyorum. Burada ajur var. Tekrar bu ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün arka tarafında dediğim gibi ajur yapmıyoruz. Sadece ilmek eksiltiyoruz. Tekrar bu tarafa doğru hanımlar. Bu ilmeğimi çeviriyorum. Birinci ilmeğimin yönünü çevirdim ve iki ilmeği birlikte şöyle ördüm. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Bakın bu tarafa doğru gelen ilmeğim var. Bundan sonraki ilmeğim sağ tarafa doğru kestiğim ilmeğim. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir, iki tane, bakın iki taneyi tuttuktan sonra iki tane düz ilmek ördüm. Şimdi bir tane ajur doladım, bir tane ördüm. İkinci ajuru doladım, bir tane ördüm. Üçüncü ajuru doladım, bir tane ördüm, dördüncü ajuru doladım. Bir, iki tane ördüm. Şimdi burada da iki ilmeği sol tarafa doğru kesme işlemi yapıyorum. İkisini birlikte tutarak ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. Tekrar bakın. Birinci ilmeğim düz ilmek, ikinci ilmeğim buradan eksilterek geldiğim ilmeğim. Şimdi bu iki tane ilmeğimi şu şekilde birlikte tutuyorum. Şöyle.
Bir, iki tane ilmeğimi ördüm. Ajurlarımı örüyorum. Bu şekilde e, buradaki eksiltmeye kadar ters öreceğim. Şimdi bunları ters olarak örüyorum. Bakın şimdi eksiltme ilmeğime geldim. Yönünü çevirdim ve iki ilmeği şu şekilde birlikte tutarak eksiltme yaptım. Kalan ilmeklerimi de ters örüyorum. Dediğim gibi örgümün arka tarafında bütün ilmekleri ters örüyorum ama sadece bu taraf ve bu tarafa doğru giden eksiltmelerimi yapıyorum. Şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane, üç tane düz ördüm. Kenar ilmeğimden hariç üç tane düz ördüm. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bakın iki tane ilmeği birlikte tuttuktan sonra dört tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Bir tane ördüm. İkinci ajurum bir tane ördüm. Üçüncü ajur bir tane ördüm. Dördüncü ajur. Bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Tekrar burada bakın iki ilmeği birlikte tutuyorum. Bir, iki, üç tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Şu ipimi şöyle alayım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada düz ilmeğim var. İkinci ilmeğim yan taraftan doğru eksilterek getirdiğim ilmeğim. Şimdi şu şekilde biraz esnetelim. İki ilmeği birlikte ördüm. Eksiltmemi yaptım. Tekrar buradaki ilmeklerimi ters örüyorum.
Tekrar ilmeğime geldim. İki, e, bunun yönünü çevirdim ve iki tane ilmeği birlikte tuttum. Bir, iki tane ters ve bir tane de kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle örgümün ön tarafındayım. Şöyle bakın şimdi hanımlar. bir, iki, üç, yani burada üç sıra ajur sıram oldu. Şimdi modeli e, değiştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Bunu bitirdim. Şu ajur olan kısmını bitirdim. Şimdi buralardan yanlardan keseceğiz ve bu kenarda da yarım model uygulayacağız. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane daha ilmek ördüm. Şimdi hanımlar, bir tane ajur doladım. Bir tane ördüm. Bir tane ajur doladım. Burada bakın yandan yukarıya doğru giden iki iki tuttuğum ilmeğim var. Şöyle bakın. Bu iki ilmeği, bu ilmeği ve yanındaki düz ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dediğim gibi modeli kurarken aralara on üçer tane düz ilmek yapıyoruz. Şimdi burada iki tane ilmeğim var. Bakın bu ilmeğimi alıyorum. Eksilterek bu iki iki tuttuğum ilmeğimi şöyle çeviriyorum yönünü ve ikinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tutuyorum. Bir tane ajur doladım. Bir tane ördüm. Bir tane ajur doladım. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi örüyorum. Evet bakın şimdi burada bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum şöyle. Bu iki tane tuttuğum ilmeğim. Şimdi iki ilmeği birlikte şöyle eksiltme yaptım. Tekrar aradaki ilmeklerimi örüyorum.
Evet. Şimdi burada düz ilmeğim ve ikinci ilmeğim de yan taraftan eksilttiğim ilmeğim hanımlar. Şöyle ikinci ilmeğin arka tarafından ters örer gibi ikisini birlikte tuttum. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. Şöyle bakın hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Tekrar burada bakın yan tarafa doğru giden ilmeğimi birlikte, iki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Aradaki ilmekleri düz olarak örüyorum. Evet. Tekrar birinci ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi çeviriyorum. İkinci ilmeğim yandan eksilterek geldiğim ilmeğim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. Bir tane ördüm. Bir tane ajur doladım. Ve kalan ilmeklerimi de ördüm. Sırayı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak örüyorum. Evet. Tekrar bakın buradaki ilmeğimi çeviriyorum ve yanındaki ilmekle beraber tutuyorum. Şöyle. Aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte şöyle tuttum. Bakın eksilttiğim ilmeğim bu. Kalan ilmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum.
Bakın büyüdükçe model, örgümüz büyüdükçe model net olarak çıkıyor. Bu renkte de çok güzel duruyor hanımlar. Bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. Bir tane ördüm. Bir tane ajur doladım. Şimdi bu üçüncü ajurumuz olmuş oluyor. Bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeği birlikte tutuyorum. Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. Şöyle. Evet, aradaki düz ilmeklerimi ördüm. Tekrar birinci ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm, ajur doladım. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar ters ilmeklerimi örüyorum. Evet. Şimdi burada tekrar ilmeğimi çevirdim. Yanındaki ilmekle beraber birlikte tuttum. Zaten hanımlar ilmeğimiz, tutacağımız ilmeğimiz belli. Bakın şurada iki tane ilmeğin alındığı ilmek. Burada belli. Tekrar şunu göstereyim size. Şöyle sökeyim. Evet, bakın bu da burada belli. İki tane ilmeği tutmuşum. Şimdi bu iki tane ilmeği tutuyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Tekrar bakın bu ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek. Bakın bu ikinci ilmek. İki ilmeği birlikte tuttuğum ilmeğim. Şöyle ikisini birlikte tutuyorum. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bugün hava biraz bulutlu mu desem, güneşli mi desem, böyle olduğu için de ara ara videom kararıyor, açılıyor.
Evet hanımlar. Şimdi bunu da tamamlamış oldum. Yarımları da tamamlamış oldum. İlk sıraya dönüş yapıyoruz. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle. Zaten saymaya da gerek yok ama ben yine de sizler için saydım. Bakın hanımlar. Burada bir tane düz ilmeğim var. İkinci ilmeğim aşağıdan yukarıya doğru eksilterek getirdiğim ilmeğim. Bunun yönünü çevirdim. Şöyle ikinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Bir tane ajur, bir tane ördüm. İkinci ajur, bir tane ördüm. Üçüncü ajur, bir tane ördüm ve dördüncü ajur. Tekrar buradan yukarı doğru eksilterek getirdiğim ilmeğimi ve yanındaki düz ilmeğimi ikisini birlikte tuttum. Kalan ilmeklerimi de tekrar düz olarak örüyorum. Evet. Şimdi ilk sırayı da buraya kurmuş oldum. İlk sırada yaptığımız gibi sıra tekrarı yapacağız. Şu şekilde gerçekten model çok güzel, tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.